Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde rüzgarlar konusu üzerinde durmuştuk. Bu dersimizde de nem ve yağış konusu üzerinde duracağız. Nemin tanımına ve özelliklerine geçmeden önce e, öncelikle su e, konusu üzerinde biraz duralım. E, su bildiğimiz gibi katı, sıvı ve gaz halinde bulunabilen bir maddedir. Ve su az bir sıcaklıkla e, katı, sıvı, gaz haline geçebildiğinden dolayı bu durum suyun yeryüzünde e, atmosfer ile yeryüzü arasında hareket halinde olmasına neden olmuştur. Buna bağlı olarak da yeryüzünde su döngüsü dediğimiz olay yaşanmaktadır. Peki su döngüsü nedir diye baktığımızda yeryüzündeki su kaynaklarından buharlaşma ile e, su gaz haline geçerek atmosfere karışır. Bitkilerde ise bu durum terleme yoluyla gerçekleşir. Atmosfere karışan suyun gaz hali yani su buharı e, havada soğumaya bağlı olarak meydana gelen yoğunlaşmayla e, sis ve buluta dönüşür. Özellikle yoğunlaşmanın devam etmesiyle birlikte e, yağış halinde yeryüzüne inerek tekrar yeryüzündeki su kaynaklarına karışır. Suyun yeryüzü ile atmosfer arasındaki bu döngüsü özellikle iklim olaylarının meydana gelmesinde ve hele hele canlı yaşamın devam etmesi adına çok önemli faktör oluşturmaktadır. Su döngüsü ile ilgili bu kısa bilgiyi verdikten sonra nemin tanımına geçecek olursak, nem atmosferdeki su buharıdır. Yani suyun gaz halidir. E, suyun nem haline dönüşebilmesi yani gaz haline dönüşebilmesi için buharlaşması gerekmektedir. Dolayısıyla e, atmosferdeki su buharının yani nemin esas kaynağını yeryüzündeki denizler ve okyanuslar, akarsular, göller, bataklıklar, buzullar ve bitkiler oluşturmaktadır. Bu saydığımız su kütleleri buharlaşma ile, bitkiler ise terleme yoluyla atmosfere su buharı vermektedir. Yeryüzünde nemin genel dağılışına bakacak olursak, yeryüzünde sıcak çöllerden kutuplara kadar her yerde e, nem bulunmaktadır. Ancak bunun miktarı yere göre değişmektedir. Özellikle okyanus ve deniz kıyıları e, buharlaşmanın fazla olduğu alanlar olduğu için buralar nem bakımından zengin alanlar iken buna karşılık özellikle çöller, karaların iç kesimleri ve yüksek bölgeler nem bakımından fakir alanlardır. Atmosferdeki nemi biz üç şekilde ifade edebiliyoruz. Bunlardan birincisi mutlak nem, bir diğeri maksimum nem, bir diğeri ise bağıl nem ya da oransal nemdir. Mutlak nemin tanımını yapacak olursak, mutlak nem bir metreküp hava içerisindeki su buharının yani nemin gram cinsinden değeridir. Yani havada o anda bulunan e, nemin gram olarak ifade edilmesidir. Biz havayı bir su şişesine benzetecek olursak mutlak nemi de bu şişe içerisindeki suya benzetebiliriz.
Dolayısıyla e, buradaki şekilde de gördüğümüz üzere buradaki şekli bir hava kütlesi olarak düşünürsek e, mavi ile taranan bölge e, mutlak nem ifade etmektedir ve bu hava kütlesi içerisinde on gram mutlak nem bulunmaktadır. Mutlak nemin yeryüzündeki dağılışına bakacak olursak genel itibariyle sıcaklık ve buharlaşmanın fazla olduğu özellikle ekvatoral bölge, Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya adaları, bunun yanında genel olarak deniz ve okyanus kıyıları, aynı zamanda e, alçak alanlar, e, buharlaşmanın fazla olduğu alanlar olduğu için dolayısıyla mutlak nemin fazla olduğu yerlerdir. Buna karşılık özellikle kutuplar, karaların denizden uzak iç kesimleri ve e, yüksek bölgeler, dağların yüksek kesimleri mutlak nemin az olduğu alanlardır. Kutuplarda mutlak nemin az olmasının temel sebebi burada sıcaklığın düşük olmasına bağlı olarak buharlaşmanın yetersiz olmasıdır. Karaların iç kesimlerinde mutlak nemin az olmasının sebebi ise buralarda e, denize uzak olma nedeniyle su kaynaklarının az olması ve buharlaşan e, suyun az olmasıdır. Yine yüksek alanlarda, dağların yüksek kesimlerinde mutlak nemin az olmasının sebebi ise nemin ağır bir gaz olmasına bağlı olarak e, yere yakın yerlerde yer çekiminin etkisiyle daha fazla olması ve yerden yukarı doğru çıkıldıkça havadaki nem miktarının yani mutlak nemin azalmasıdır. Aynı zamanda yüksek bölgelerde sıcaklığın düşük olmasına bağlı olarak buharlaşmanın da yetersiz olması mutlak nemin az olmasında etkili bir diğer faktördür. Nemle ilgili bir diğer kavramımız ise maksimum nem veya doyma miktarıdır. Maksimum nem bir metreküp havanın belirli bir sıcaklıkta alabileceği en fazla nem miktarıdır. Veya maksimum nem havanın belirli bir sıcaklıktaki taşıyabileceği nem kapasitesidir. Biz maksimum nemi doyma miktarı olarak da ifade edebiliriz. Ve dolayısıyla e, atmosfer sıcaklığa bağlı olarak genleşen ve daralan bir yapıya sahip olduğu için bu nedenle e, havanın maksimum nemi sıcaklığa bağlı olarak değişmektedir. Yani sıcaklık arttıkça hava genişlediği için, yani hacmi arttığı için dolayısıyla e, sıcaklık arttıkça havanın maksimum nemi yani nem taşıma kapasitesi artmaktadır. Örneğin burada e, sıcaklığa bağlı olarak bir hava kütlesinin nem taşıma kapasitesinin değişimini görebiliriz. beş derece sıcaklıkta hacmi daha dar olan hava sıcaklığı arttıkça hacmi genişlemektedir ve buna bağlı olarak da maksimum nem yani havanın nem taşıma kapasitesi veya doyma miktarı artmaktadır. Özellikle Bu örnekte de göreceğimiz üzere yirmi derece sıcaklığa sahip olan bir havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarı yani maksimum nem on yedi gramdır. Yani yirmi derece sıcaklığa sahip olan bir hava en fazla on yedi gram nem bulundurabilmektedir. Ancak buna karşılık on derece sıcaklığa sahip olan bir havanın maksimum nemi dokuz gramdır. Yani sıcaklığın az olması havanın hacminin daha dar olmasına, bu nedenle e, maksimum neminin daha az olmasına veya doyma miktarının ya da nem taşıma kapasitesinin daha az olmasına neden olmuştur. Ve bundan dolayı da on derece sıcaklığa sahip olan havanın alabileceği en fazla nem miktarı yani maksimum nem dokuz gram olmaktadır. Bu tablodan da e, gördüğümüz üzere e, maksimum nem sıcaklığa bağlı olarak değişmekte. Sıcaklık arttıkça havanın hacmi de genişlediği için maksimum nem miktarı artmaktadır. Ve bu tablodan çıkan bir diğer sonuç ise e, sıcaklığın en düşük olduğu yerler maksimum nemin en az olduğu yerler olduğu gibi sıcaklığın en yüksek olduğu yerler maksimum nemin en fazla olduğu yerlerdir. Dolayısıyla yeryüzünde e, maksimum nemin en fazla olduğu yerler genel itibariyle e, tropikal kuşaktaki çöller e, olmasının yanında maksimum nemin en az olduğu yerler ise kutuplar olduğunu ifade edebiliriz. Çünkü yeryüzünün en sıcak yerleri tropikal kuşaktaki çöller e, olmasının yanında yeryüzünün en soğuk yerleri genel itibariyle kutuplardır. Ve bunun sonucunda e, maksimum nem tropikal kuşaktaki çöllerde en fazlayken e, kutuplarda en az olmaktadır. Nemle ilgili bir diğer kavram ise bağıl nem ya da nispi nem veya oransal nemdir. Peki bağıl nemi nasıl tanımlayabiliriz? Bağıl nem bir metreküp hava içerisinde bulunan mutlak nemin havanın o sıcaklıktaki maksimum nemine oranıdır. Başka bir ifadeyle bağıl nem havada bulunan su buharının yani nemin yüzde olarak ifadesidir. Bunu daha detaylı bir şekilde açıklamadan önce genel itibariyle nem ölçümü higrometre dediğimiz ölçüm cihazlarıyla yapılmaktadır. Özellikle bağıl nem higrometre ile ölçülmekte ve genel itibariyle higrometre dediğimiz nem ölçen cihazlar özellikle saunalarda, bunun yanında seralarda ve yine endüstriyel alanlarda nem ölçümünde kullanılmaktadır. Biraz önce ifade ettiğimiz bağıl nem tanımını bir örnek üzerinden açıklayacak olursak, örneğin burada sıfır derece sıcaklıktaki bir hava kütlesinin e, yaklaşık beş gram nem taşıdığı ifade edilmiş. Ve bu sıcaklıktaki hava içerisinde iki gram nem e, bulunduğu ifade edilmiş. Bu durumda bu havanın bağıl neminin yüzde kırk olduğu ifade edilmiş. Biz bu durumu şekil üzerinde açıklayacak olursak, örneğin e, bu şekli biz bir hava kütlesi olarak düşündüğümüzde sıfır derece sıcaklığa sahip olan bu havanın maksimum nemi beş gram. Yani bu hava sıfır derece sıcaklıkta en fazla beş gram nem taşıyabilir. Ancak havanın içerisinde bulunan nem miktarı yani mutlak nem iki gram.
Ve dikkat edilirse e, burada bağıl nemi e, hesaplayabilmek için formülümüz bağıl nem eşittir mutlak nem bölü maksimum nem çarpı yüz formülünden. Mutlak nem iki gram olduğu verilmişti. Bölü maksimum nem beş gram ve bunu formül üzerine uyguladığımızda biz bağıl nemin yüzde kırk olduğunu bulmuş oluyoruz. Yani e, bu hava kütlesi içerisinde bulunan e, mutlak nem, iki gramlık mutlak nem, beş gram nem alabilen bu havanın beşte ikisini doldurmuştur. Yani bunu yüzdeye vurduğumuzda biraz önce de formülde ifade ettiğimiz gibi e, iki gramlık mutlak nem bu havanın yüzde kırkını doldurmaktadır. Dolayısıyla bağıl nemi biz e, havadaki mutlak nemin havada oluşturduğu doluluk oranı olarak da ifade edebiliriz. Burada üzerinde duracağımız bir diğer nokta ise dikkat edilirse e, maksimum nem beş gramdı. Yani bu hava beş gram nem bulundurursa içerisinde doyma noktasına ulaşmış demektir. Yani maksimum nem bir diğer ifadeyle doyma miktarıdır. Bu hava beş gram nem bulundurduğunda e, doyma miktarına ulaşmış oluyor. Ancak bu havanın içerisinde iki gram mutlak nem var. Dolayısıyla bu havanın doyma noktasına ulaşabilmesi için üç gram daha neme ihtiyacı vardır. Yani burada üç gramlık bir nem açığı vardır. Dolayısıyla burada üzerine duracağımız diğer bir kavram ise nem açığı kavramıdır. Bunu bağıl nem üzerinden ifade edecek olursak, bu hava içerisindeki iki gramlık mutlak nem havanın yüzde kırkını doldurduğu için bu havanın bağıl nemi yüzde kırktır. Mutlak nem maksimuma eşit olursa, yani doyma noktasına ulaşırsa bağıl nem yüzde yüz olur. Bu havanın doyma noktasına ulaşabilmesi için yüzde altmışlık bir nem açığı bulunmaktadır. Dolayısıyla e, burada e, üç gramlık nem açığı yüzde olarak ifade ettiğimizde yüzde altmışlık bir nem açığına karşılık gelmektedir. Yani bu havadaki bağıl nem oranı yüzde kırk, nem açığı oranı ise yüzde altmıştır. Yani bu havanın yüzde kırkı nemle doludur, yüzde altmış nem açığı bulunmaktadır. Bağıl nemin tanımını bu şekilde yaptıktan sonra doyma miktarı, doyma noktası üzerinde biraz daha detaylı duracak olursak, bu şekilde de gördüğümüz üzere bir hava kütlesinin mutlak nemi maksimum neme eşit olursa bu durumda hava doyma noktasına ulaşır. Yani bağıl nem yüzde yüz olur. Ve genel itibariyle bir hava kütlesinin doyma noktasına ulaşabilmesi için, yani bağıl neminin yüzde yüz olabilmesi için maksimum neminin azalması. Bunun için de havanın soğuması gereklidir. Dolayısıyla buradaki şekil üzerinde de değerlendirecek olursak, örneğin burada bu hava kütlesinin maksimum nemi yirmi gram olduğuna göre, dolayısıyla bu hava taşıyabileceğinin yarısı kadar nem bulundurmaktadır. Yani bu havanın bağıl nemi yüzde ellidir. Yani bu hava henüz doyma noktasına ulaşmamıştır.
Bu hava soğursa, yani sıcaklığı azalırsa, dolayısıyla e, soğuyan havanın hacmi daralacağı için bu durumda sıcaklığı on dereceye düştüğünde e, havanın hacmi daralacak ve maksimum nem on grama düşecektir. Ve bu durumda havanın içerisinde zaten on gram nem bulunduğu için maksimum nemin de havanın soğumasına bağlı olarak on grama düşmesiyle birlikte, yani havanın nem taşıma kapasitesinin on grama düşmesiyle birlikte burada mutlak nem maksimum neme eşit hale gelmiştir. Yani burada bağıl nem yüzde yüze ulaşmış. Dolayısıyla hava doyma noktasına ulaşmıştır. Ve sonuç olarak genel itibariyle yeryüzünde e, havanın doyma noktasına ulaşması genel itibariyle havanın soğumasına ve maksimum neminin azalmasına bağlı olarak gerçekleşmektedir. Peki bağıl nem neye bağlı olarak değişmektedir? Bunun üzerine duracak olursak bağıl nemi etkileyen iki önemli faktör vardır. Bunlardan bir tanesi sıcaklık, bir diğeri ise mutlak nemdir. Bağıl nemi etkileyen bu faktörleri bir tablo ve şekil üzerinde biraz daha detaylı görecek olursak, örneğin burada bize bir tablo verilmiş. Bu tabloda iki farklı hava kütlesi verilmiş. Bu hava kütlelerinin ikisinde kırk derece sıcaklığı bulunmakta. Dolayısıyla sıcaklıklar aynı olduğu için maksimum nemler aynı olmakta ve elli gram maksimum neme sahip olmaktadırlar. Ancak bu hava kütlelerinin birincisinde on gram mutlak nem bulunurken ikincisinde ise otuz gram mutlak nem bulunmaktadır. Bunu şekle döktüğümüzde birinci hava kütlesinin elli gram maksimum nemi var. Yani nem taşıma kapasitesi elli gram. Ancak içerisinde on gram mutlak nem bulunmaktadır. Dolayısıyla bağıl nem hesapladığımızda burada mutlak nemin bu hava kütlesinde oluşturduğu doluluk oranı beşte birdir. Yani bu hava kütlesinin bağıl nemi yüzde yirmidir. İkinci hava kütlesine baktığımızda bu hava kütlesinde sıcaklık birinci hava kütlesiyle aynı olduğu halde, dolayısıyla maksimum nemleri aynı olduğu halde mutlak nemi e, birinci hava kütlesine göre daha fazla olduğu için bu durumda biz bu hava kütlesinin bağıl nemini hesapladığımızda ikinci hava kütlesinde e, havadaki bulunan otuz gram mutlak nem elli gram maksimum neme göre bu havanın beşte üçünü doldurmaktadır. Yani yüzde altmışını doldurmakta. Dolayısıyla e, bu havanın bağıl nemi yüzde altmış olmaktadır. Sonuç olarak iki hava kütlesinin de sıcaklıkları dolayısıyla maksimum nemler eşit olduğu halde ikinci hava kütlesinin bağıl neminin birinci hava kütlesinden daha fazla olmasının sebebi ikinci hava kütlesinin mutlak neminin daha fazla olmasıdır. Buradan çıkan sonuç mutlak nem ile bağıl nem doğru orantılıdır. Yani mutlak nem arttıkça bağıl nem artmaktadır. Ve yeryüzünde genel itibariyle deniz ve okyanus kıyıları, ekvatoral bölge mutlak nemin fazla olduğu yerler olduğu için buralarda genel olarak bağıl nem fazladır.
Biz bu hava kütlelerine göre buradaki soruları cevapladığımızda örneğin bağıl nemi en fazla olan hava kütlesi bağıl nemi yüzde altmış olan e, ikinci hava kütlesi olacaktır. Yağış ihtimali en fazla olan yine ikinci hava kütlesidir. Çünkü bir hava kütlesinin yağış bırakabilmesi için bağıl neminin yüzde yüze ulaşması gerekmektedir. Ve baktığımızda bağıl nemin yüzde yüze e, ulaşma ihtimali en fazla olan hava kütlesi bağıl nemi yüzde altmış olan ikinci hava kütlesidir. Dolayısıyla ikinci hava kütlesinin e, doyma noktasına ulaşma ihtimali daha fazla olduğu için bu durumda yağış ihtimali bu hava kütlesinde daha fazla olacaktır. Nem açığı en fazla olan hava kütlesine baktığımızda dikkat edilirse birinci hava kütlesinin on gram mutlak nemi var ve maksimum nem elli gram olduğu için bu hava kütlesinde kırk gram nem açığı bulunmaktadır. İkinci hava kütlesine baktığımızda ise otuz gram mutlak nemi bulunan ikinci hava kütlesinin e, nem açığı ise yirmi gramdır. Bu nedenle nem açığı en fazla olan hava kütlesi bağıl nemi az olan birinci hava kütlesi olacaktır. Buharlaşma şiddeti en fazla olan hava kütlesi de yine birinci hava kütlesidir. Çünkü buharlaşma şiddetinin fazla olması nem açığının fazla olmasına bağlıdır. Yani bir havanın nem açığı ne kadar fazlaysa buharlaşmayla bünyesine alabileceği nem miktarı o kadar fazla olmaktadır. Dolayısıyla birinci hava kütlesinde kırk gram nem açığı bulunmakta, ikinci hava kütlesinde yirmi gram nem açığı bulunmaktadır. Yani e, birinci hava kütlesi buharlaşmayla e, kırk gram nem e, alabilecek iken ikinci hava kütlesi buharlaşmayla yirmi gram nem alabilme durumuna sahiptir. Bundan dolayı da e, birinci hava kütlesinin buharlaşmayla alabileceği nem miktarı daha fazla olduğu için buharlaşma şiddeti en fazla olan hava kütlesi birinci hava kütlesi olacaktır. Bağıl nemi etkileyen bir diğer faktör sıcaklık olduğunu ifade etmiştik. E, bu özelliğin de bağıl nem üzerindeki etkisini yine örnek üzerinden değerlendirecek olursak, tabloyu şekil üzerinde e, görecek olursak burada birinci hava kütlesinin sıcaklığı on derece ve maksimum nemi on gram, yani nem taşıma kapasitesi on gram ve içerisinde bulundurduğu e, nem miktarı yani mutlak nem on gramdır. Yani e, birinci hava kütlesi taşıyabileceği kadar nem bulundurduğu için, yani mutlak nem maksimum neme eşit olduğundan dolayı bu durumda birinci hava kütlesinin bağıl nemi yüzde yüzdür. Yani bu hava kütlesi artık doyma noktasına ulaşmıştır. Bu hava kütlesi bünyesine artık nem alamaz hale gelmiştir. İkinci hava kütlesine baktığımızda yirmi derece sıcaklığa sahip olan bu hava kütlesinin maksimum nemi yirmi gram, ancak içerisindeki mutlak nem miktarı on gramdır. Yani e, bu havanın e, maksimum nemine göre yarısı nemle doludur. Bu durumda bu havanın bağıl nemi yüzde ellidir.
Dolayısıyla dikkat edilirse mutlak nemleri aynı olduğu halde, yani ikisinin de on gram mutlak nemi bulunduğu halde birinci hava kütlesinin sıcaklığı daha düşük olduğu için, dolayısıyla maksimum nemi daha az olduğu için bağıl nemi daha fazladır. Ancak ikinci hava kütlesinin sıcaklığı daha fazla olduğu için mutlak nemleri aynı olduğu halde ikinci hava kütlesinin sıcaklığının fazla olması ve maksimum neminin birinci hava kütlesine göre daha fazla olmasına bağlı olarak buradaki on gramlık mutlak nem havanın yüzde ellisini doldurmakta ve burada bağıl nem yüzde elli olmaktadır. Yani e, sıcaklık arttıkça maksimum nem artmakta ve bağıl nem azalmaktadır. Sonuç olarak buradan çıkarabileceğimiz değerlendirme, sıcaklıkla bağıl nem arasında ters orantı vardır. Sıcaklık arttıkça bağıl nem azalmakta, sıcaklık azaldıkça bağıl nem artmaktadır. Örneğin kutuplar mutlak nemin az olduğu yerlerdir. Ancak kutuplarda havanın soğuk olması, sıcaklığın düşük olması, maksimum nemin az olması bağıl nemin yüksek olmasına neden olmuştur. Ekvatoral bölge ise, ekvatoral bölgede sıcaklık yüksek olduğu halde e, bağıl nem fazladır. Ekvatoral bölgede de e, sıcaklığın yüksek olmasına rağmen bağıl nemin fazla olması ise mutlak nemin fazla olmasına bağlıdır. Yani sonuç olarak bağıl nemi etkileyen iki faktör vardır. Bunlardan bir tanesi mutlak nem, bir diğeri sıcaklıktır. Mutlak nem arttıkça bağıl nem artarken mutlak nem azaldıkça bağıl nem azalmaktadır. Yani mutlak nem ile bağıl nem arasında doğru orantı bulunmaktadır. Sıcaklık ile bağıl nem arasında da ters orantı bulunmaktadır. Sıcaklık arttıkça bağıl nem azalmakta, sıcaklık azaldıkça bağıl nem artmaktadır. Bu şekle göre e, bize verilen alttaki soruları e, cevapladığımızda bağıl nemi en fazla olan hava kütlesi birinci hava kütlesidir. Çünkü burada bağıl nem yüzde yüz, ikinci hava kütlesinde bağıl nem yüzde ellidir. Yağış ihtimali en fazla olan hava kütlesi yine bağıl nemi yüzde yüz olan birinci hava kütlesidir. Çünkü bu hava kütlesi artık doyma noktasına ulaşmıştır. Yani yağış bırakacak hale gelmiştir. Nem açığı en fazla olan hava kütlesi ise ikinci hava kütlesidir. Çünkü e, birinci hava kütlesinde bağıl nem yüzde yüz olduğu için artık nem açığı bulunmamaktadır. Ancak ikinci hava kütlesinin e, yarısı mutlak nemle doludur. E, dolayısıyla burada on gramlık bir nem açığı bulunmaktadır. Bu nedenle nem açığı en fazla olan ikinci hava kütlesidir. Ve buharlaşma şiddeti en fazla olan yine ikinci hava kütlesidir. Çünkü e, bir önceki örnekte de ifade ettiğimiz gibi bir havanın nem açığı ne kadar fazlaysa e, o hava buharlaşmayla o kadar bünyesine nem alabilmektedir. Yani nem açığı fazla olan havanın buharlaşma şiddeti de fazla olmaktadır.